Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Yemin dizisinin güzel oyuncusu Gökberk Demirci'nin yeni fotosunu paylaşıyorum arkadaşlar. Görenleri şok eden bu görüntüleri herkes görsün istiyorum. Gökberk Demirci tamamen değişmiş durumda ve e, sakallarıyla siyah bir gecede çektirdiği bu fotoğrafıyla herkes adeta şok oldu. Ve bu fotoğrafın nasıl da Gökberk Demirci'ye benzemediğinden konuşuyor arkadaşlar. Sizce Gökberk Demirci'ye bu resimde çok yakışıklı düşmüş mü? Eğer bu resmi beğendiyseniz kanalıma abone olun ve eğer beğenmediyseniz kanal beğenmediyseniz lütfen diğer fotoğraflara bakarak beğenebilirsiniz. Yani beğenmem beğenmemenizi istemem. Eğer fotoğrafı beğeniyorsanız beğen butonuna basın ve beğenin arkadaşlar. Yalnız ben hiç beğenmedim. Çok kötü düşmüş bence. Çok siyah bir gecede çok kötü düşmüş yani. Lütfen Gökberk Demirci hakkında bilmek istiyorsanız diğer videolarımı da izleyin arkadaşlar. Hoşça kalın.